Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni günden ve yepyeni bir videoyla yine uzun süre sonra yine yeni bir videoyla diyeyim karşınızdayız. Arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki videoda çekiliş yapmıştık ki o çekiliş yaptığımızda da 7 gün falan oldu. Hani 7 gün sonra <laughs> video atıyorum, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar birçok arkadaşın katılmasını bekledim. Hani verecekler mi vermeyecekler mi diye düşünmelisin diye. Çekilişte şu an açıkladım ve hani şu anda ekrana koyduğum arkadaşlar, yani kazanan arkadaşlar bunlar. Bu kazanan arkadaşlardan tek bir ricam var. Hani kazananlar bak aynı isim olarak bana hani ID'lerini yorumlar kısmına bırakırlarsa çok mutlu olurum. Bu arada abone olarak siz de çekilişlere katılabilirsiniz. Ki her ay başı zaten 3 kişiye 150 elmas veriyoruz. Sadece tek yapmanız gereken abone ol, ondan sonra like atıp çekilişe katılmış oluyorsunuz otomatikman. O yüzden arkadaşlar bunu sadece bu videoyu kısa ve şey hani bu söyleyeyim diye attım. Bakın yedekler de yazsın. Tekrar tekrar söylüyorum. Hem yedekler hem de kazanan arkadaşlar ID'lerini yorumlar kısmına bıraksın. Çok bekliyorum. Çünkü ben de elmasınızı atayım arkadaşlar, söylediğim gibi. O yüzden yorumlar kısmına ve hani bana hem çekilişte kazananlar yani as ve diğer arkadaşlar mutlaka yazsın yorumlar kısmına ID'sini. Bakın tekrar tekrar tekrarlıyorum ki çünkü ben de size ulaşabileyim arkadaşlar. Bir sonraki videoda da elmaslarını attığımız zaman çekilişleri hani attığımı gösteririm. O yüzden arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.